Evet sevgili Rumeli TV izleyicileri, bugün sizlerle güzel bir kampanyayla 2015'in ilk ve bomba kampanyasıyla sizlerleyiz. Nasıl bir kampanyayla geldik? Her eve, her kişiye, her bayana, baya, çocuğa, herkese lazım olan cep telefonu. Trident A5 modeli akıllı Android, tam Android cep telefonu. Akıllı Android cep telefonlarımız şu anda piyasada 1,5, 1500, 2000 TL alınırken şu anda sadece bizlerde, evet görüyoruz. Şöyle arkadaşım göstersin KJ'yi. 229 gösteriyorlar. Biz 229 liralık cep telefonu bugün sizlere bir indirim yaparak 199 TL'ye. Evet, 229 gösteriyor ama bugün güzel bir kampanyayla 199 TL'ye gönderimini sağlıyoruz. Bugün 2015'in ilk kampanyası olmak üzere 229 liralık cep telefonunu sizlere 199 TL gönderimini sağlıyoruz. Akıllı Android cep telefonu. Akıllı Android cep telefonumuz şu anda piyasada 1500-2000 TL'ye alınırken şu anda bizlerde sadece 2 yıl garantili %100 yerli malı cep telefonumuz Trident dünya markası, zaten hepinizin bildiği gibi dünya markası cep telefonlarımızı 2 yıl garantili olmak üzere sadece 199 TL'ye, evet yanlış duymadınız, 199 TL'ye gönderimini sağlıyoruz. Şöyle arkadaşım da gösterdiği gibi dokunmatik hassas tuşlardan oluşabilen 2 GB, evet 2 GB kendinden hafızalı, yani ek bir kart aramanıza, hafıza kartı aramanıza gerek yok. Kendinden 2 GB hafızası olan, ama bu bana yetmez, ben daha çok hafıza, daha çok kullanım yapıyorum diyenlere artı 32 GB'da kullanabilme özelliği var Android Trident marka cep telefonumuzda. Tekrar ediyorum, şu anda 1500-2000 TL'ye alınan cep telefonumuz 8 megapiksel kamera özelliğiyle, şöyle ekranı biraz döndürelim. 8 megapiksel evet görüntüsü, 7 inç ekranı olmak şartıyla, 7 inç ekranı olmak şartıyla döndürülebilen hassas cep telefonlarımız bugün 2015'in ilk kampanyası dedik. 199 TL gönderimini sağlıyoruz sizlere. Trident hepinizin de bildiği gibi dünya markası. Hepimiz cep telefonu artık en çok kullandığımız şey, en çok ihtiyaç olunan şeylerden bir tanesi cep telefonlarımız. Biz şöyle söyledik. Dedik bir kampanya yapalım, güzel bir kampanya, kaliteli bir kampanya ve kaliteli bir fiyat olsun dedik. 199 TL'ye, 199 TL gönderimini sağlıyoruz. Evet, Trident marka cep telefonlarımızda şöyle bir özellik var. Evet, şöyle bir özelliğimiz var. Android cep telefonu döner, kendinden dönmeli, dokunmatik hassaslı, Şöyle arkadaşımın da gösterdiği gibi yakından zoom'dan çekebilme özelliği, 8 megapiksel görüntü özelliği. Evet, 8 megapiksel görüntü özelliği. Bilgisayarlarınıza resimlerinizi atmak ya da resimlerinizi saklamak ya da birçoğumuz USB kullanıyoruz. USB özelliğine sahip cep telefonlarımızı internetli ya da internetsiz radyo kullanabilme, televizyon izleyebilme cep telefonlarımızın yanında. Ne geliyor sizlere şimdi? Güzel bir de deri kılıfı. Bizleri sadece son 5 dakika içerisinde arayanlara bir de deri kılıfını bizler sizlere hediye gönderiyoruz. Deri kılıfları şu anda piyasada 69 TL olunan cep, şöyle gösteriyoruz, 69 TL olunan kılıfımızı bizler bunun yanında sizlere 199 TL, evet 199 TL'ye gönderimini sağlıyoruz. Her eve dedik gelsin, her kişiye gelsin. Evet, bu yeni yılın ilk günlerinde sevdiklerimize hediye edebileceğimiz en güzel hediyelerden bir tanesi cep telefonlarımız sizlere sadece 199 TL. Ne kargo ne KDV. Kargo da bizden, KDV de bizden, kapınıza kadar teslim ediyoruz. Trident A5 akıllı cep telefonu 0212 233 36 36'yı arayana ya da arayabilene, çağrı verebilene, bizleri düşürebilene, herkese, bizleri düşürebilene, çağrı verebilene, herkese 199 TL cep telefonumuzu gönderiyoruz. Şöyle müthiş özelliği olan, bakın arkadaşım ne kadar hassas dokunuyor. Bakın ne kadar hassas. Şöyle Google Play Store olma özelliği, istediğiniz şeyleri yükleme özelliği, istediğiniz linkleri ekleyebilme özelliğine sahip. Bunun yanında artı USB özelliği, bunun yanında kendinden hafıza 2 GB hafızası olan cep telefonumuz, yanında deri kılıfı ile birlikte şarjıyla, kulaklığıyla, aparatıyla komple takım sizlere 199 TL. Peki bu ürünümüz garantili mi? Evet, Trident zaten hepinizin de bildiği gibi bir dünya markası. Bu dünya markasının arkasında hem firması hem de kendi firmamız olmak üzere dediler bir şey olduğu zaman ürünümüz 2 yıl garanti veriyoruz. Artı bunun yanında 2 yılın yanında değiştirme garantisi veriyoruz. Evet, çünkü ürünlerde bir sıkıntı çıktığı zaman Android cep telefonlarında açıldığı zaman tekrardan sıkıntı görebileceğiniz için dedik ki ürün bozuldu. Biz izleyicimizi, biz alıcı izleyicimizi hiçbir zaman uğraştırmayalım. Direkt yenisini değiştirelim dedik. Böyle bir kampanya yaptık ve 199 TL bu 2015'in ilk günlerinde güzel bir kampanya yaparak sizlere sunumunu sağlıyoruz. Şöyle Android cep telefonumuzun ne kadar hassas olduğunu, ne kadar dokunmatik olduğunu, kılıfının da ne kadar harika olduğunu sizler de görüyorsunuz. Ve istediğiniz Google Play Store'dan istediğiniz şeyleri indirebilir, şarkıları indirebilir, filmleri indirebilir, internetli ya da internetsiz. Bakın, internetli ya da internetsiz bundan radyo, televizyon izleme özelliğine sahipsiniz.
Evet, çektiğiniz videoları, sesleri, seslerimiz ne kadar diyorlar. Biz telefon çaldığında duyma ihtimalimiz var mı? Bazı telefonlar çok az çıkıyor. 5 mek dedikleri bir ses vardır. 5 mek. Evet, yani evin içerisinde konuştuğumuz bir sesler 6 mek olduğu için cep telefonlarımızdan sizlere 5 mek. Dışarı çıktığınız takdirde havanın dışarıdaki gürültüyle beraber daha da çok seslenebileceği için yani cep telefonunuz çaldığı zaman duymama gibi bir şansınız yok. Artık ne diyoruz? Herkesin Trident A5 akıllı cep telefonu olsun diye 199 TL'ye 199 TL'ye kapınıza kadar gönderimini sağlıyoruz. 2 yıl garantili 0212 233 36 36'yı arayana ya da arayabilene, çağrı verebilene müthiş ürünümüzü sadece kapınıza kargo KDV bize ait olmak üzere 199 TL gönderimini sağlıyoruz. Şöyle tekrardan ekranımıza bakıyoruz. Şöyle indirdiklerine bakıyoruz. Google Play Store'a bakıyoruz. İndirdiği linklere bakıyoruz. Sizlere tüm her şeyi sosyal paylaşım siteleri dahil olmak üzere tüm eklentileri Java'sı, Android'i komple ekli olarak sizlere kullanıma hazır olarak gelecek. Yani sizin yapacağınız sadece kartınızı takmak ve alo tuşuna basmak. Ne diyoruz o zaman? Herkesin bir Trident A5 cep telefonu olsun diye biz güzel bir kampanya yapıyoruz. 199 TL kapınıza kadar gönderimini sağlıyoruz. Yanında, evet bunun yanında bir de güzel bir kılıfı var. Güzel bir 69 TL olan kılıfını bizler sizlere hediye olarak gönderimini sağlıyoruz. Evet, şöyle dediğimiz gibi herkesin cep telefonlarında bir sorunları var. Diyorlar ki biz cep telefonumuzda 2 saat konuştuğumuzda cep telefonumuzun şarjı bitiyor. Biz yarı yolda kalmış oluruz. Bu cep telefonu tamamıyla konuştuğunuz takdirde evet 21 saate kadar 21 saate kadar görüşme özelliği var. Evet, bu cep telefonunda 21 saate kadar şarj bitmeden görüşme özelliğiniz var. Toplamda 2,5 saat içerisinde hızlı şarj edilebilir ve 21 saat net konuşma özelliğimiz de var. Yani artık benim şarjım bitti, ben yedek batarya taşımalıyım derdine son veriyoruz. Bunun yanında oyunları, resimleri, videoları artı hafıza kartı olmadan da yükleyebilirsiniz. Bizler sizlere bu cep telefonunu tam kullanıma hazır şekilde gönderimini sağlıyoruz. Android cep telefonumuzu arkadaşımın da gösterdiği gibi bakın parmak ucunla, evet parmak ucunla dahil şöyle ne kadar hassas dokunduğuna bakıyoruz. Bir de arkadaşımızdan bir rica edelim, parmağını değiştir diyelim. Şahin, bir de parmağımızı değiştirirsek bakalım Bütün parmaklarımızı uyarlama. Bakın ne kadar hassas. Basmatik değil, dokunmatik cep telefonunu 199 TL'ye kapınıza kadar gönderimini sağlıyoruz. Bunu ne diyoruz? Kalite. Trident fiyatta bu. 199 TL. 0212 233 36 36. Bizden, TV'mizden ve bundan sonraki bütün kampanyalarımızdan kesinlikle ayrılmayın.